Güzel bir kahvaltı etkinliğindeyiz. Şu an yanımda da Manisalılar Federasyonu Başkan Yardımcımız Hülya Açan hanımefendi ile birlikteyiz. Evet, Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kahvaltımıza teşrif ettiğiniz için. Manisalı olan ve Manisa'ya gönül veren insanları bir araya toplayan bir federasyonumuz var. E, pek çok projeyle iki bin yirmi altıya geliyoruz. E, başta Manisa Büyükşehir Belediyesi olmak üzere tüm esnaf e, ve oda temsilcileriyle beraber Manisa'yı tanıtmak, Manisa'yı dünya markası yapmak, e, şehzadelerin e, şehri olduğunu tekrar dünyaya hatırlatmak, tekrar Tarkan'ı canlandırmak ve bütün Manisa'nın o güzel tarihi eserlerini ve yeşilliklerini yemekleriyle beraber, coğrafi işaretli yemeklerimizle beraber dünyaya tanıtmak için bir aradayız. E, bu kahvaltımızın da e, amacı hep birlikte bu projelere imza atarken, çalışırken e, daha iyi birbirimizi sosyal anlamda da tanımak olarak e, böyle bir kahvaltı organize ettik.